Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bünyamin Gezen, namı değer Pantarihizm Akademi Denizi ile beraber hazırlamış olduğumuz GYS yani görevli yükselme sınavı içerisindeki tarih sorularını birlikte yapacağız. İnkılap tarihini 3 ana bölüm ve 5 başlık şeklinde değerlendireceğiz. Yanına sorularla beraber pekiştirme yapacağız ve bu şekilde GYS'deki bütün inkılap tarihi sorularını çözmüş olacağız. Şimdiden iyi seyirler.
İnkılap tarihi notlarımız 3 ana başlık ve 5 alt bölümden oluşacak arkadaşlar. Bunlardan ilki 20. yüzyıl Osmanlı tarihi olacak. Şimdi 20. yüzyıl Osmanlı tarihini anlamlandırabilmemiz için iki temel noktayı bilmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesine baktığımız zaman karşımıza Fransız İhtilali çıkacak. Fransız İhtilali 1789 ve bir diğeri ise sanayi devrimi ya da sanayi inkılabıdır. Peki bunların bizim tarihimize etkileri nelerdir? Şimdi Fransız İhtilali ile dünyaya yayılan bir kalıp var. Bu milliyetçilik akımıdır. Sanayi İnkılabı ise dünyada fabrikalaşma başlamış ve bunun bir temel sonucu olarak bunların devamı için ham madde ve pazar ihtiyacı vuku bulmuştur. Şimdi bunları genel bir toplamını aldığımız zaman, şimdi biz Osmanlı Devleti'nin, şöyle Osmanlı Devleti'nin yazalım, çok uluslu bir imparatorluk olduğunu biliyoruz. Şimdi bu çok uluslu imparatorlukta azınlıkların olduğunu biliyoruz. İşte bu azınlıklar Fransız İhtilali'nin milliyetçilik akımından etkilenecek ve Osmanlı Devleti'ne isyan edecek. Bu da arkadaşlar devletin güç durumunu olumsuz bir şekilde etkileyecektir. Bir diğer kalıpta ise şöyle sanayi inkılabı dediğimiz unsur vardı ya. Sanayi inkılabında şöyle bir durum var. Ham madde demiştik biliyorsunuz. Ham madde. Osmanlı Devleti ise üzerinde bulunduğu noktalarda özellikle petrol yatakları bakımından, nerede bu petrol yatakları? Orta Doğu'da. Fazlasıyla zengin bir ülke. Ne oluyor? Sanayi inkılabından, yani sanayi inkılabını gerçekleştiren büyük devletlerin, ki biz bu büyük devletlere bakın şöyle bir genel tanımlama da vardır. Onu da söylemek istiyorum. Düveli muazzama, bakın muazzama büyük devletler. Bu devletlerin Osmanlı Devleti'nin topraklarına göz dikmesine sebep oluyor. Tabii işin bir de ikinci boyutu var. Şimdi ikinci boyutu ise şu. Şimdi o da şu arkadaşlar, bakın pazar ihtiyacı. Yani şimdi siz bir şey, bakın şöyle diyelim, X1 mal üretiyorsunuz. Bu ürettiğiniz malı ne yapmanız lazım? Satmanız lazım. Sattığınız zaman bu bir döngüye girecek. Bu döngüyü üretmeniz için de ham madde ihtiyacınız var. Şimdi Osmanlı Devleti'nin ham madde kaynağı olduğundan bahsetmiştik. Ama Osmanlı Devleti sanayi inkılabını gerçekleştiremediği için büyük devletlerin pazarı, açık pazarı haline geldi.
Yani biraz kaba bir tabir ama yarı sömürge durumu da diyebiliriz buna. Yani bu yarı sömürge durumuna geçişin en önemli unsurlarından bir tanesi ise 1838 Balta Limanı Antlaşması'dır. Bakın, İngiltere ile imzaladığımız Balta Limanı Antlaşması bizi yarı sömürge durumuna sokan, Osmanlı Devleti'ne açık pazar yapan bir durum şekline sokuyor. Akabinde arkadaşlar bakın Osmanlı Devleti'nin ekonomisinin de olumsuz olması, alınan dış borçların işte efendim ödenememesi sonucunda 1881 yılında Osmanlı maliyesi batıyor ve 1881'de Duyunu Umumiye kuruluyor. Duyunu Umumiye Dış Borçlar İdaresi, yani Osmanlı Devleti kendi ekonomisini yürütemez hale geliyor. Yani 20. yüzyıla bu iki temel kalıp üzerinden geçiyor arkadaşlar. Tabii şimdi bu sanayi inkılabıydı. Fransız İhtilali'nin etkileri hakkında konuşacak da olursak mesela onun etkilerini kırmak için şöyle şey yapalım. Tanzimat Fermanı bakın önemli bir noktadır. Çünkü Tanzimat Fermanı 1839 Osmanlı Devleti'nde eşitlik ve adalet kavramlarını getirmiştir. Peki bu nasıl olmuştur? Yani artık temel nokta Osmanlı vatandaşlığıdır. Yani eskiden böyle bir şey yoktu. Osmanlı vatandaşlığıdır ve herkesi eşit hale sokar. Amaç şudur, işte siz Fransız ihtilalinden etkilenip isyan etmenize gerek yok. Çünkü hepimiz eşitiz. Yani işte Osmanlı Devleti'ndeki Rum da eşittir, Ermeni de eşittir, işte efendim Türk de eşittir, Hristiyan da eşittir, Müslüman da eşittir. Herkes eşittir. Temel mantık budur. Tabi Tanzimat Fermanı'ndan sonra bir de Islahat Fermanı var. Azınlıklar için arkadaşlar. Azınlık haklarını genişlediği 1856. En son olarak da meşrutiyetle herkesin yönetime katılması bunun en üst versiyonu oluyor ki bizim 1876 1. Meşrutiyet döneminde yürürlüğe soktuğumuz bir de Kanuni Esasi vardır. Kanuni Esasi Osmanlı Devleti'ndeki ilk anayasadır. Bunların hepsi hem Fransız İhtilali'nin olumsuz sonuçlarını yıkmak hem de demokrasi serüveninin artık merdivenlerini ifade etmek için kullanılır. Peki siyasi tarihe baktığımız zaman bizi neler karşılayacak? Şimdi ana başlığımız 20. yüzyıldı, yani 1900'lü yıllar idi. Şimdi 20. yüzyıl Osmanlı tarihini şekillendiren birkaç temel nokta vardır. Bunlardan bir tanesi aslında 1908 yılı arkadaşlar. Çünkü Osmanlı Devleti'nde 1908 yılında meşrutiyet ikinci kere ilan edilmiştir. Meşrutiyete giden yıllardaki en büyük dış etken ise Reval görüşmeleridir. Hocam Reval görüşmeleri nedir diye soracak olursanız İngiltere Kralı ile Rus Çarı arasında yapılan ve Osmanlı topraklarını paylaşmayı amaçlayan bir görüşmedir. Bu basına yansır, Osmanlı Devleti bunun haberdarını olur ve meşrutiyet tekrar ilan edilir devletin yıkılmasını engellemek için. Meşrutiyet ilan edilir fakat herkes meşrutiyet taraftarı değildir. Rejim karşıtları isyan eder. 31 Mart 1909 arkadaşlar. Bu Rumi takvime göre bunun esas tarihi 13 Nisan'dır. 31 Mart isyanı gerçekleşir. Osmanlı'da rejime karşı ilk isyandır. Bu dikkat önemli bir ayrıntı. Daha sonraki süreçte bu isyan bastırılır. 2. Abdülhamit tahttan indirilir ve Osmanlı Devleti'nin artık 1. Dünya Savaşı'na giden yolu, yani o süreç net bir şekilde başlamış olur 2. Meşrutiyet günlerinde. Ondan sonraki süreçte bakın bu Fransız İhtilali'nin bir sonucuydu. Yani meşrutiyet, demokrasi kalıpları, eşitlik kalıpları. Bir de sanayi inkılabının bir gereği olarak diyelim. Çünkü ham madde ihtiyacı büyük devletlerin hepsinde var. 1911 yılında gerçekleşen Trablusgarp Savaşı vardır arkadaşlar. Şimdi Trablusgarp Savaşı'nı ifade etmek gerekirse şöyle basit bir nitelendirme yapabilirim. Şimdi Trablusgarp Savaşı'nı ifade etmek için öncelikle şöyle bir coğrafyayı algılamamız gerekiyor. Şöyle minimal bir işte harita çizimi yapalım. Şöyle Türkiye olsun. Osmanlı sınırlarını ifade etsin. İşte şurada Kıbrıs var. İşte şurası Yunanistan falan diye gidiyor. Bakın Trablusgarp şurada bir yerde arkadaşlar. Bugünkü Libya. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Bizim Libya ile kara sınırımız yok. Yani Mısır var ama Mısır 2. Abdülhamit döneminde İngiltere tarafından ilhak ediliyor. Yani benim Libya ile Kuzey Afrika'daki son toprağımla bir kara sınırım yok. Ne yapacağım? Benim donanma göndereyim. Benim güçlü bir donanmam da yok. O zaman ne yapmam gerekiyor? Benim buraya bir şekilde gideceğim. Gönüllü askerler, gönüllü subaylar göndereceğim arkadaşlar. Mesela kim bunlar? İşte efendim Mustafa Kemal, kim? Enver. Şimdi bu tarihlerde bunlar daha paşa değiller. Bu gönüllü subaylar, vatansever gönüllü subaylar buraya gidecek. Burada önemli başarılar kazanacaklar. Fakat şöyle bir durum gerçekleşecek. Biz tam burada İtalyanlarla mücadele ederken Balkan Savaşları başlayacak arkadaşlar. Balkan Savaşları. Artık tarihim 1912. Şimdi Balkan Savaşları'nda şöyle bir durum var. 4 Balkan Devleti, Bulgaristan, Sırbistan, Yunanistan ve en son Karadağ birleşecek. Yani Osmanlı Devleti'ne karşı cephe alacaklar ve Osmanlı'ya saldıracaklar. Bu öyle bir savaş ki büyük devletler bile bu savaşı Balkan devletlerinin kazanacağını düşünmüyor. Hatta Osmanlı'ya diyorlar ki savaş sonucunda toprakların sınırları değişmeyecektir. Sınırlar değişmeyecek. Yeni toprak almayacaksın. Burada amaç büyük devletlerin işte bu 4 Balkan devletini koruması olacaktır.
İşte Balkan Savaşı çıkınca arkadaşlar biz Kuzey Afrika'daki son toprağımız olan Trablusgarp'tan vazgeçmek zorunda kalıyoruz ve 1912 yılında Uşi Antlaşması'nı İtalya ile imzalıyoruz ve Trablusgarp'ı İtalya'ya bırakıyoruz. Aynı zamanda şöyle bir durum var arkadaşlar. 12 ada. Aynı zamanda şöyle bir durum var arkadaşlar. 12 ada. Bu 12 adayı da geçici süreliğine biz İtalya'ya bırakacağız. İtalya'ya bırakma sebebimiz şu. Donanmamız yok. Yunanistan'ın bir donanma gücü var. Bu adaları işgal etmesin. İşte İtalya'da kalsın, savaş sonunda geri verir diye. Peki geri alabiliyor muyuz? Tabii ki hayır. Velhasıl kelam, Balkan Savaşları başlayacak. Osmanlı Devleti çok ağır mağlubiyetler alacak Balkan Savaşları'nda. Mesela bu mağlubiyetler sonucunda arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne başkentlik yapmış Edirne bile elden çıkacak ve 1. Balkan Savaşı bu şekilde sonlanacak. Peki biz bu savaşları niye kaybettik sorusu hiç sorulmadı mı? Tabii ki soruldu. Bakın arkadaşlar, ordunun siyasetin çok içinde olması, ordunun siyaset yapması, savaşı kaybetme sebeplerimizin temel noktasını oluşturuyor. Ama özellikle Edirne'nin elden çıkması bir takım kesimleri olumsuz şekilde etkiliyor ve hükümetin acziyet içinde olduğunu bir grup, İttihatçı grup arkadaşlar, Babı Ali baskınını gerçekleştiriyor. Bu bir hükümet darbesidir. Hükümet düşüyor ve artık 1913 itibariyle Babı Ali baskınıyla İttihatçılar yönetime geliyor. Yani bilinenin aksine 2. Meşrutiyet'ten sonra İttihatçılar başa gelmiyor arkadaşlar. İttihatçıların ülke yönetimine gelmesi 1913 yılıdır. Bu da aklınızda kalsın. Daha sonra şöyle bir durum var. Yani aslında bu da bizim bir nevi şansımız olabilir. Birinci Balkan Savaşları'nda Bulgaristan çok fazla toprak kazanıyor. Bulgaristan bu toprakları diğer devletlerle paylaşmıyor. Bu sefer Birinci Balkan Devleti'nin grupları, mesela Yunanistan, işte efendim Sırbistan, Karadağ yanlarına yeni bir karakter olarak Romanya'yı da alıp bu sefer Bulgaristan'a saldırıyorlar. Osmanlı Devleti de bu fırsattan yararlanarak Bulgaristan'a saldırıyor ve arkadaşlar 1. Balkan Savaşı ile kaybettiği Edirne'yi 2. Balkan Savaşı ile geri alınıyor 1913 yılı itibariyle. Balkan Savaşları bittikten sonra 3 aşağı 5 yukarı günümüz sınırları ortaya çıkıyor arkadaşlar. Balkan Savaşları'nın şöyle bir etkisi var. Onu da ifade etmek istiyorum. Bakın göç. Nasıl yani derseniz, nasıl bir etkisi var derseniz, yüz binlerce Türk Balkanlardan Anadolu'ya geliyor arkadaşlar. Ve bu Osmanlı Devleti'nde Türkçülük akımının ileri versiyonu, ileri hale gelmesinde etkili oluyor. Çünkü biliyorsunuz akımlar vardır. Mesela bunlardan bir tanesi yine Fransız İhtilaline karşı ortaya çıkan Osmanlıcılık akımıdır. Osmanlıcılık yerine Türkçülük değer kazanıyor. Anadolu'daki işte efendim demografik yapıda Türk nüfusu, Müslüman nüfus artıyor. Bu da bir sonucudur Balkan Savaşları'nın.
Ve tabii ki Balkan devletleriyle bir takım antlaşmalar var. Çünkü Balkanlarda kalan azınlıklar var arkadaşlar. Artık Türkler azınlık durumunda. Bu Türklerin haklarını korumak için diğer devletlerle antlaşmalar yapılıyor. Bu da bir yorum olabilir. Basit bir şekilde ifade etmek gerekirse aklınızda kalsın. Şimdi Balkan Savaşları'ndan sonra artık 1914 yılına geldiğimiz zaman dünya bir savaşa gidiyor arkadaşlar ki biz bu savaşın Birinci Dünya Savaşı olduğunu biliyoruz. Bakın Birinci Dünya Savaşı'nın en temel sebeplerini aslında biraz önce ifade ettiğimiz Fransız İhtilali ve sanayi inkılabı olacak. Bu ikisi temel noktadır. Yani milliyetçilik ve ham madde pazar arayışı. Tabii ki bunun yanında işte efendim yine Fransa ile Almanya arasındaki bir takım siyasi gerilimler. Onun haricinde Avusturya ile Rusya arasındaki gerilimler, yine Almanya'nın işte bir güç olmasının İngiltere'yi rahatsız etmesi gibi unsurlar savaşın genel sebeplerini oluşturmuş oluyor. Baktığınız zaman şunları da ifade etmemiz lazım arkadaşlar. Mesela şöyle ifade edelim. İki tür grup var Birinci Dünya Savaşı'ndan önce: İtilaf Devletleri ve İttifak Devletleri. İtilaf Devletleri'ni İngiltere, Fransa oluştururken tabi yanlarında Rusya da var. İttifak Devletleri Almanya, Avusturya ve İtalya'dan oluşuyor. Ama şöyle bir durum var. İtalya arkadaşlar savaş içerisinde diyelim, savaş başında taraf değiştirip İtilaf Devletleri'nin yanına geçiyor. Çünkü İtalya'ya işte Batı Anadolu ve Akdeniz'de önemli bazı yerleri İngilizler teklif ediyor ve İtalya taraf değiştiriyor. Eyşan İtalya, sahtekar İtalya, ne diyelim, ihanet içerisindeki İtalya. Velhasıl Birinci Dünya Savaşı Avusturya Macaristan Veliaht Prens'in öldürülmesiyle başlıyor. Burada bir süreç var. Herkes birbirine savaşı ilan ediyor vesaire. Yani bunlar biraz da teferruata giriyor. Benim bu noktada biraz Osmanlı Devleti'ne bakmam lazım. Şimdi Osmanlı Devleti savaşın başınca önce İtilaf Devletleri'ne gidecek savaş başlamadan evvel. Onlara müttefiklik teklif edecek ama İtilaf Devletleri buna yanaşmayınca arkadaşlar Osmanlı Devleti topraklarında göz olmadığı düşündüğü Almanya ile ittifak imzalayacak ve savaşa girme süreci başlayacak. Tabi savaşın başında Osmanlı Devleti tarafsız, tarafsızlığını koruyacak ama 1914 yılı itibariyle artık savaştan kaçış olmayacak arkadaşlar. Özellikle Almanların Batı cephesindeki durumu ve Doğu cephesindeki durumu bizi savaşa sokacaktır diyoruz. Tabii şimdi bir Alman donanmasından, ya daha doğrusu İngiltere'den kaçan Alman donanmasının iki gemisi. Goeben ve arkadaşlar Breslau gemileri Osmanlı'ya sığınacak. Biz bu gemileri satın aldığımızı ifade edeceğiz. Yavuz ve Midilli isimlerini vereceğiz.
İngilizler başta buna ses çıkarmayacak çünkü biz İngiltere'den daha önce gemi sipariş etmiştik fakat savaş başladığı için bu gemiler, parasını verdiğimiz gemiler bize verilmemişti. Bu da İngiltere'ye karşı cephe almamızın sebeplerinden bir tanesini oluşturur. Bu gemiler arkadaşlar ilerleyen süreçte Osmanlı Devleti tarafından yani kendi donanmasıyla birleştirilir. İşte efendim bu gemideki askerlere Osmanlı fesi giydirilir ve bu gemiler Rus limanları diyelim arkadaşlar. Ekim itibariyle Rus limanlarını Karadeniz'e açılır ve bombalar Osmanlı Devleti de bu şekilde savaşa girmiş olur. Bu noktada Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nın savaştığı cephelere bakalım arkadaşlar. Kanal ve Kafkas cepheleri, bunlar taarruz cepheleridir. Yani bizim açtığımız cephelerdir. Onun haricinde Çanakkale, Irak, Hicaz, Yemen, Suriye, Filistin cepheleri ise Osmanlı Devleti'nin savunma cepheleridir. Savunma cepheleri olarak nitelendirilebilir. Son olarak da bakın Galicia, Makedonya ve Romanya. Dikkat ettiyseniz hepsinin sonu yağla biter. Bunlar da arkadaşlar müttefiklere yardım ettiğimiz cepheleri oluşturur. Yani temel cephelerimiz bunlardır arkadaşlar. Şimdi buradan değerlendirdiğimizde şöyle hemen genel kalıpları yapalım. Kanal cephesinde, Irak cephesinde, Hicaz, Yemen, Suriye, Filistin cephesinde Osmanlı İngilizlerle savaşmıştır. Ruslarla savaştığımız kendi sınırlarımız içerisinde tek cephe Kafkas cephesidir. Yani içerisinde deniz savaşları olan tek cephe ise Çanakkale cephesidir. Arkadaşlar savaştığımız en kalıp genel noktalar bunlardır. Kazandığımız tek cephe yine Çanakkale cephesidir. Bakın Çanakkale cephesi en çok karşınıza çıkabilecek soru kalıbı olur. Neden? İngilizler işte ve Fransızlar yani Birleşik Donanma bu cepheyi açarak savaşı kısa sürede bitirmeyi ve Rusya'ya yardım götürmeyi amaçlar. Ama savaşı biz kazanınca arkadaşlar savaşın süresi uzamıştır. Rusya'ya yardım götüremediği için İngilizler Rusya'da bir ihtilal olmuş ve Çarlık Rusyası yıkılmış, yerine Bolşevik Rusya kurulmuştur diyebiliriz. Her şey tabii kağıt üzerinde bu şekilde fakat Osmanlı Devleti savaşı kaybedecektir ve savaş sonucunda 30 Ekim 1918 tarihinde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanacaktır. Bu çok ağır bir antlaşmadır. Bir ateşkes antlaşması olmasına rağmen barış antlaşması hükümleri belirtir. Mesela özellikle bilmeniz gereken iki nokta var arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. ve 24. maddesi. Nedir bunlar diye soracak olursanız 7. maddesine göre arkadaşlar İtilaf Devletleri 7. maddesine göre itilaf devletlere şöyle söyleyelim. İstedikleri yeri, daha doğrusu güvenliklerini işgal eden herhangi bir yeri işgal etme konusunda serbestler. Bu çok ağır bir maddedir. Her yeri işgal edebilirler ve biz buna karşı çıkamayız. 24. madde ise 7. maddenin Doğu Anadolu versiyonudur arkadaşlar. Böyle bir madde kurmalarındaki temel amaç Doğu'da bir Ermeni devleti kurmak olacaktır. Tabi Osmanlı ordusu terhis edilecektir. Akabinde bütün ulaşım ve haberleşme amaçları da yani İtilaf devletlerinin eline geçilecektir. Evet, bunlar 20. yüzyılın genel özetiydi. Peki sorularda nasıl karşınıza çıkar? Onu da hazırladık. Şöyle bir sorulara bakalım. Hızlı bir şekilde yapalım ve arkadaşlar bu konuyu bitirelim. Şimdi 1908 2. Meşrutiyet döneminde otorite boşluğundan yararlanıp bağımsızlık olan devlet hangisidir? Hemen şöyle bir şıklara bakıyorum. Arkadaşlar bakın, Romanya, Sırbistan ve Karadağ bak 93 Harbi sonucunda Berlin Antlaşması ile bağımsızlık olmuştur. Yunanistan Osmanlı'dan ilk bağımsızlığını kazanan devlettir. Arnavutluk ise bakın Balkan Savaşları sonucunda bağımsız olmuştur. Osmanlı'dan ayrılan son Balkan devletidir. Meşrutiyet döneminde bağımsız olan devlet Bulgaristan'dır. İkinci soru, yine biraz önce cevabını vermiş olduk. Bakın bu şekilde net bilgi sorusu karşınıza çıkabilir. Osmanlı ayrılan son Balkan devleti kimdi? Arnavutluk'tu. Hemen şıklardan işaretleyelim. Şimdi Mustafa Kemal hayatıyla alakalı bazı genel noktalar var arkadaşlar. Mustafa Kemal işte okulları Selanik'te okula başladı. İşte Selanik'te daha sonra Manastır'a geçti, askeri idadi yani lise, daha sonra İstanbul Harp Okulu ve Harp Akademisi. 1905'te mezun oldu ve Mustafa Kemal ilk görev yeri Şam'dır arkadaşlar. Burada ülke meseleleriyle alakalı bir cemiyet kurmuştur. Bu cemiyetin adı da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'dir. Aklınızda kalsın. Bakın yine bu şekilde de aynı soru farklı şekilde sorulabilir. Zaten özellikle hani benzer şeyleri de ayarladım. Yani birçok bu şekilde soru, benzer soru kalıpları göreceksiniz. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti demiştik. Nerede kurmuştu Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni arkadaşlar? İlk görev yeri olan Şam'da, Şam 5. Ordu sırasında bu cemiyeti kurmuştu. Şimdi fikir akımları. Biraz önce Türkçülük ve Osmanlıcılıktan bahsetmiştim. Mustafa Kemal hangi fikir akımlarından etkilenmiş olabilir? Mustafa Kemal yönünü batıya çevirmiş bir adamdır. Tabi batı derken arkadaşlar batının ilmi ve fenni. Aynı zamanda Türkçü bir adamdır, milliyetçi bir adam olduğunu zaten biliyoruz ama İslamcılık akımından etkilenmemiştir. Çünkü İslamcılık akımı özellikle Osmanlı'da Balkan topraklarının kaybedilmesi sürecini, tabi Abdülhamit'in de devlet politikası ama Arapları en azından koruyalım. Yani devlet büyüklüğünü Araplar sayesinde tutalım, Müslüman birliği oluşturalım ve benzeri bir husus ama Birinci Dünya Savaşı yıllarında Arap ihanetleri diyelim bunun geçersiz hale getirmiştir. Mustafa Kemal batıcı ve Türkçü milliyetçi bir isimdir diyebiliriz. Şimdi Osmanlı Devleti'nin imzaladığı Ateşkes Antlaşması yine net bir bilgi sorusu. Hemen zaten konu anlatımında bilgisini vermiştik. Neydi arkadaşlar? Mondros Ateşkes Antlaşması'ydı. Osmanlı Devleti'nin imzaladığı Ateşkes Antlaşması. Evet.
Şimdi Osmanlı Devleti Arap toprakları sömürgeci İngiltere Fransa arasında paylaştırılmış hangi antlaşma? Osmanlı Devleti'nin yani yine bir işte yeraltı kaynaklarıyla önemli unsurları olan Arap toprakları arkadaşlar Sykes-Picot Antlaşması'yla İngiltere ve Fransa arasında paylaştırılmıştır. Bakın burada McMahon Antlaşması'nı da birçok yerde görebilirsiniz, karıştırmayın. Bu Araplar ve İngilizler arasında imzalanan antlaşmadır. Ama İngiltere ve Fransa dediği için Sykes-Picot Antlaşması ki zaten Sykes ve Picot biri Fransız biri İngiliz generalin ismidir. Oradan gelir. Sykes-Picot Antlaşması'nı da unutmayın. Evet, 8. soru. 1. Dünya Savaşı. Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı yıllarında müttefikleri Bulgaristan, Almanya ve Avusturya Macaristan'a yardım etmek amacıyla kendi sınırları dışına savaşmış. Bak yardım cepheleri nasıl kodlamıştık biz? Hepsinin sonu neyle bitiyordu? Yağla bitiyordu. Bakalım çat çat çat. Aa bak Makedonya. Galicia, Romanya, Makedonya. Makedonya bir yardım cephesidir. Evet 9. Osmanlı 20. yüzyılın başında kaybettiği yerlerden biri değildir. Bak Batı Trakya'yı Balkan Savaşı'yla, Makedonya Balkan Savaşı'yla, Trablusgarp Uşi gördük. Yine Rodos arkadaşlar ilk 12 ada Uşi ile elimizden çıktı. Ama Cezayir, bakın Cezayir 19. yüzyılda 1830 yılında Fransa tarafından işgale uğramıştı. Yani 20. yüzyılda değil. Evet, savunma cepheleri. Yine dersin başında yani konu anlatımı olarak vermiştim. Neydi? Bizim Kakare yani Kanal ve Kafkas cepheleri vardı arkadaşlar biliyorsunuz. Taarruz cephelerimiz. Şimdi Çanakkale, Hicaz, Yemen, Irak, Suriye, Filistin savunma. Ama Kanal ve Kafkas, bak burada hangisi var? Kanal, Kanal taarruz cephemizdir. Bir savunma cephesi değildir. Birinci Dünya Savaşı'nda kutsal yerler. Şimdi hocam kutsal yerler derken derseniz Hicaz bölgesi. Hicaz'da biliyorsunuz İslam'ın önemli yerleri Mekke ve Medine bölgesi var arkadaşlar. Yani direkt cephenin adında var zaten. Hicaz Yemen cephesinde baktığınız zaman Fahrettin Paşa kutsal yerleri korudu. İngilizler buraya girmesin diye. Hicaz Yemen cephesi. 12. Hangisinde Sevk ve İskan Kanunu? Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı sırasında yani Doğu cephesinde direkt cepheyi anlatayım. Doğu cephesinde Ruslarla işbirliği yapan Ermeniler var. Türk köylerine basıyorlar. Müslümanları katlediyorlar. Yani bu Sevk ve İskan Kanunu'nun bir diğer adı Tehcir Kanunu'dur. Ve savaş şartlarında Ermeniler güney bölgelerine zorunlu göç ettiriyorlar. Kesinlikle bir soykırım falan filan gibi bir şey söz konusu değil. Yani dedikleri gibi soykırım olsa bugün milyonlarca Ermeni nasıl olsun? Tehcir ediliyor ama bu kanun çıkmasaydı bugün Doğu Anadolu'yu kaybedebilirdik. Çıkaranlardan ne diyelim, Allah razı olsun. Önemli bir kanun çünkü. Sevk ve İskan Kanunu Tehcir Kafkas cephesinde.
13. Şimdi kahramanlar, bakın isim soruları önemlidir. Kutulamare Irak cephesinde arkadaşlar kazandığımız bir muharebedir. Ama gerisini getiremiyoruz. 10.000 İngiliz askerini esir almıştık. Buranın kahramanı Halil Paşa'dır. Enver Paşa'nın da amcasıdır. Soyadı Kut arkadaşlar buradan gelir. Anafartlar kahramanı tabii ki Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar. 18 Mart kahramanı ise Cevat Paşa'dır. Cevat Çobanlı'dır. Yani cevap ne oluyor buradan da? Halil Paşa, Mustafa Kemal Paşa, Cevat Paşa, Edirne oluyor. 14. soru. Birinci Dünya Savaşı'nı kazanıp savaşın uzamasına. Bakın aynı şekilde anlatırken cephelerde anlatmıştım. Savaş kısa sürede bitsin diye açtıkları ama savaşın uzadığı cephe hangisiydi? Çanakkale cephesiydi. Aklınızda kalsın, önemlidir. Yine Rusya'da ihtilal çıkmasına sebep olmuştu. Evet, son soru. Kutul Amare'de İngiliz ordusunu mağlup edip İngiliz askerin esir alındığı cephe aslında Halil Paşa anlatırken anlatmıştım. Kutul Amare arkadaşlar Irak cephesinde bir bölgedir. Halil Paşa vardı. Halil Kut Paşa, Kutul Amare kahramanı, aklınızda kalsın diyelim ve 20. yüzyıl Osmanlı tarihini bu şekilde sonlandıralım. Bir sonraki konumuz milli mücadele dönemi olacak.